Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm değerli izleyiciler. Evet, kitap önerileri videoları devam ediyor. Bugünkü kitap önerimiz TÜRKLER'İN SHERLOCK HOLMES'U Amanvermez Avni. Bu kitap serisi on tane kitaptır. Bu on tane kitabın isimlerini şimdi söylemek istiyorum. Şimdi birinci kitap Yanmış Adam, ikinci kitap Kamelya'nın Ölümü, üçüncü kitap Kanatlı Araba, dördüncü kitap Kara Katil. Yani elimizdeki bu kitap Kara Katil kitabı. Fotoğrafta da görüyorsunuz. Beşinci kitap Körebe, altıncı kitap Mavi Göz, yedinci kitap Sessiz Tabanca, sekizinci kitap Boyacı, dokuzuncu kitap Ölü, onuncu kitap İskeletler Arasında. Bu on kitabı tavsiye ederim. Değerli izleyicilerimiz, evet şimdi kitap Osmanlıca aslıyla birlikte basılmıştır. Kitabın bir sayfasında Osmanlıcası vardır. Osmanlıcasının altında Türkçesi vardır. Yan sayfada ise günümüz Türkçesine sadeleştirilmiş şekli vardır. Kitabın alt kısmında, sayfanın alt kısmında farklı anlaşılmayan kelimelerin anlamları vardır. O yönden de güzel kitap. Yani farklı kelimeleri, bilmediğimiz kelimelerin anlamını yazıyor. Türk polislerinin gurur kaynağı Amanvermez Avni'nin hatıra defterinden aktarılmış müthiş cinayet olaylarını ve suçluların yakalanıp tutuklanmalarını anlatan seridir. Evet, Hicri olarak bin üç yüz otuzuncu yılında yazılmış bu kitap. Evet, şimdi kitabın en son arka kapak yazısını okumak istiyorum. Geçen devirde sırf aklının dahice çalışmasına güvenerek bu mesleğe giren Avni, daha yirmi beş yaşında iken arkadaşlarının dikkatini ve hayretini çekmeye başlamış. Aynı zamanda zaptiye nezareti yöneticilerinin de takdirini kazanarak en önemli olayların, en gizemli cinayetlerin araştırılması ve takibi kendisine verilmişti. Emniyet hizmetlerine girişinin beşinci senesinde Amanvermez lakabıyla anılmaya başlamış ve bu lakap memleketin en sefil tabakasına kadar yayılmış, yarası bulunan sefiller bundan pek gocunmakta, kendilerini haklı görmüşlerdi. Avni ilk senelerde hırsızlar, yan kesiciler, adi kabadayılar için bir afet, bir musibet kesilmişti. Avni çok çalıştı. O kadar çok çalıştı ki nihayet vücudu bu güç yetmez çalışmaya dayanamayarak kırk iki yaşında yıprandı. Saçında sakalında bir tane siyah kıl kalmamış halde ahirete göç etti. Ölüm anında yanındaki ahbaplarına rahat döşeğimde can vermekte olduğuma kendim de şaşıyorum demişti. İşte serimizin kahramanı Avni böyle birisiydi. Şimdi bu kitabı herkese tavsiye ediyorum. Elimizdeki bu kitap, yani dördüncü kitap Kara Katil kitabı yüz kırk yedi sayfadır. Bir başka kitap tavsiyeleri videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun değerli izleyicilerimiz. Videolarım nasıl daha kaliteli olabilir? Bu konudaki görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Dinlediğiniz için Allah razı olsun. Allah'a emanet olun değerli izleyicilerimiz. Eyvallah.